Ama tabii Yorgo'nun siyasi ömrü buna yetmedi. Ülkeyi büyütmeden, geliştirmeden, kalkındırmadan, zenginleştirmeden herkese bol keseden dağıtmaya kalkarsanız sonu da yeniden I M F'in kapısında borç dilenen ülkelerden biri haline düşersiniz. Kardeşlerim, biz iktidarı kimden aldık? Tabii ben şimdi başbakanlığım dönemini anlatıyorum. Geçmişi anlatıyorum. Cumhurbaşkanlığı döneminde zaten böyle bir görevim yok. Ama o dönemi anlatmak durumundayım. Niye? Halkım doğruları bilsin istiyorum. Bilsin ki bu yalan ve yalancıların peşine düşmesin. Ve M H P, D S P, ANAP bu üçlü I M F'ten borç aldılar, aldılar. yirmi üç buçuk milyar dolar borçla bize devrettiler. Sevgili Manisalılar, bu yirmi üç buçuk milyar dolar borcu I M F'e kim ödedi? Biz ödedik. Ve başbakanlığım döneminde I M F bizden borç istedi. beş milyar dolar. Anlaşmalar yaptık, ödeyebiliriz dedik. Ne zaman istiyorsanız veririz dedik. Veren el alan elden üstündür. Biz buyuz ya, biz böyle bir Türkiye inşa ediyoruz. Yeni Türkiye bu dedik. Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Ve Merkez Bankası'nın döviz rezervi neydi? yirmi yedi buçuk milyar dolar. Kardeşlerim, şimdi ne? yüz yirmi iki milyar dolar. O eski Türkiye'ydi. Şimdi ise yeni Türkiye. Farkımız bu. Hatırlayınız. C H P'nin İthal Ekonomi Bakanı güvencesi verdiği o Sayın Derviş döneminde on beş günde on beş yasa meselesi vardı. Kemal Derviş o günün hükümetine bu on beş yasa on beş günde çıkmazsa I M F kredi vermez. Siz de emeklinin, memurun, işçinin maaşını ödeyemezsiniz diye dayatmıştı. Kardeşlerim, unutmayın, borç alan emir de alır. Türkiye'yi hükümet değil, koalisyon ortakları değil, meclis değil, kim yönetiyordu biliyor musunuz? I M F. Son Davos'a gidişim, hani biliyorsunuz o malum Davos.
Hani o one minute dediğimiz Davos var ya. Heh. O Davos'ta ben I M F'in başındaki zatla yanımda ekonomiden sorumlu başbakan yardımcım beraberiz, konuşuyoruz. Dedim ki Fransız malum. Dedim ki bak, siz bize eğer kredi açtıysanız biz size bu borcumuzu yaptığımız planlamayla öderiz. Ama yok, siz Türkiye'yi yönetmeye kalkarsanız yönetilecek bir Türkiye yok. Adam tabii bir renkten renge girmeye başladı. Bu ülkeyi biz yönetiyoruz dedim ya. Siz bu borcu verdiniz bizden önceki hükümetlere, biz de size bu parayı ödüyoruz, ödeyeceğiz. Ama ülkeyi yönetmeye gelince bu ülkeyi dedim ben yönetiyorum, kusura bakma. Ve o gidiş, defteri kapadık. yirmi üç buçuk milyar dolar bitti. Şimdi bugün Kılıçdaroğlu başta olmak üzere muhalefet partileri bizim Türkiye'yi I M F boyunduruğundan kurtarmamız, ekonomiyi büyütmemiz sayesinde kalkmışlar kuru sıkı atıyorlar. Şunu vereceğiz, bunu vereceğiz. Ya dürüst ol, dürüst. Her zaman şu meydanlarda bu kardeşiniz size ne dedi? Ne aldatan olacağız, ne aldanan olacağız. Çünkü siyasetçinin dürüst olanı makbuldür. Önce kazanacak, sonra dağıtacaksın. Olmayan şey dağıtılmaz, olan dağıtılır. Bunlar sadece dağıtma sözü veriyorlar. Hazıra daha dayanır mı ya? Bakınız, yatırımlar noktasında biz bu kadar yatırım yapıyoruz değil mi? Örnek, şimdi İstanbul'da üçüncü havalimanı yapılıyor. Bu havalimanının maliyeti ne biliyor musunuz? on iki milyar avro. Beş tane Türk firması yapıyor bunu. on iki milyar avro. İlk etabı iki bin on yedinin sonunda inşallah açılacak. İkinci etap iki bin yirmi üçe yetişecek. Fakat enteresan bir şey var. yirmi beş yıllık kiralama süreci başladı. yirmi beş yıl. yirmi beş yıl içerisinde kira olarak ne ödeyecekler biliyor musunuz? yirmi iki milyar avro.
İş bilenin, kılıç kuşananındır. Bak devletin cebinden bir kuruş çıkmıyor. Ama Türkiye'nin en önemli ihtiyacını gideriyoruz. Yılda yüz elli milyon yolcu kapasiteli dünyanın ilk üçü içindeki bir havalimanını yapıyoruz. Kardeşlerim, aynı şekilde bakın şu anda sizi de ilgilendiren bir konu. Nedir? İstanbul-İzmir otoyolu. Manisa'dan geçecek mi? Geçecek. İzmit Köprüsü var mı? Dünyanın en uzun ilk üç asma köprüsünden bir tanesi. Bunun maliyetini biliyor musunuz? dokuz milyar dolar. Bunu da yine bizim cebimizden para çıkmıyor. Konsorsiyum yapıyor. Ya kardeşim, iş bilenin kılıç kuşananın. Cebinde para harcamak kolay. Kaynak, kaynak. Kaynak gösteriyor mu bunlar? Yok. Ha, gösterdiler. Gösterdiler. Bir tanesi çıktı, o terör örgütünün arkasında olan var ya. Ne dedi? Ben buradan aynı zamanda Kürt kardeşlerime de sesleniyorum. Ne dedi? Diyanet İşleri Başkanı'nın altındaki Mercedes kaynaktır dedi. O Mercedes'in değeri ne? Ertesi gün arattım. Bir sorun dedim bakalım. Ne biliyor musunuz değerli kardeşlerim? üç yüz yirmi bin lira. üç yüz yirmi bin lira. Buymuş kaynakları. O ara biz Arnavutluk seyahati yaptık Diyanet İşleri Başkanımızla. Diyanet İşleri Başkanımıza dedim ki keşke benimle bu işi bir istişare etseydin. Ben asla şu Mercedes'i geri ver demezdim sana. Çünkü bu makama bu araba az bile. Bir defa bunların dinle, diyanetle alakası yok. Şimdi Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kaldıracaklarmış. Oradan da o makamdan bu arabayı almak verdi tabii Diyanet İşleri Başkanımız. Ben de bu defa dedim ki makamıma tahsisli olan zırhlı Mercedeslerden bir tanesini ben size tahsis ediyorum dedim. Ve o Mercedeslerden bir tanesini kendisine tahsis ettim. İki, seçimden sonra da Başbakanımızla konuşacağım. Havuzumuzdaki uçaklardan bir tanesi de uluslararası yolculuklarda o da size tahsis edilecek dedim. Yani Vatikan'ın papasına Alitalia uçak tahsis ediyor da biz niye etmeyelim?
Bizim Diyanet İşleri Başkanımız sadece Türkiye'nin değil, bu coğrafyanın yetkililerinden bir tanesidir. Onun için Manisa, Şehzadeler şehri Manisa, gereken cevabı pazar günü vereceğinize inanıyorum. Bu kandan beslenenlere, bu kafatası milliyetçilerine, bugüne kadar bir şey üretemeyenlere ve aynı zamanda bu ulusalcılara gereken cevabı ben pazar günü Manisa'nın vereceğine inanıyorum.